Tamam. Büyük-küçük kavramını çalışabileceğimiz bir materyaldir. İki adet bez torbamız var. İçinde farklı boyutlarda boncuklarımız var. Bunları bir gösterelim. Bu boncuklar arttırılabilir. Diğer torbada da aynı boncuklardan var. Torbanın üst kısmı kapalı, yanları açık. Eğitimci çalışma yaparken boynuna asabilir. Çocuk da aynı şekilde boynuna asabilir. Ee, birinci çalışmada eğitimci torbanın içinden bir cisim bulur ve bunu belirginleştirir. Çocuktan da aynısını bulmasını ister. Bunun için belli bir kas hafızası gereklidir. Diğer bir çalışmada ise eğitimci torbanın içinden bir boncuk seçer. Çocuktan da aynısını bulmasını ister. Daha sonra materyaller toplanarak torbalar kaldırılır.